Evet, merhaba. Bugün çıktık, dershaneye gidiyoruz. Ee, bakalım zoomlama olayına. Hop. Geri dön, geri dön, geri dön. Hop. Evet. <laughs> Bugün dershaneye gidiyoruz. Önümüzde bir tane şey var. Acayip eğleniyorum şu an. Yeni bir kamera aldım. Çok iyi. Soramazsın'ın bugününde <laughs> Zeynep var. Tanıtamazsın. Ee, adın, adını kim koydu? Baban mı annen mi koydu?
Sanırım annem koydu.
Sanırım annem koydu. Annem bayağı güzelmiş, öyle diyorlar. <laughs>
Şimdi sen bir kelime söyleyeceksin, bir harf. O harfle her şeye cevap vermeye çalışacaksın.
Bir tane harf söyle.
Bir harf bul.
Oğlum onu ben söylemeyecek miyim? Bak sen bana dur de.
Ama benim çekmem lazım o zaman.
Allah Allah.
Sen Mehmet Ali Erbil ol abi.
Tamam.
Geç.
Vereceğiz.
Boydan almasak olur mu?
Boydan <laughs> almıyor zaten.
Size bir harf söyleyeceğiz. Bu harfle bize bütün cevapları bu harfle vermeniz gerekiyor. Harfimiz K. İsminiz nedir?
Kevser.
Ya oğlum bak sen <laughs> bilerek yapıyorsun. <laughs>
Peki ne işle uğraşıyorsunuz Kevser Hanım?
Klimatolog.
Klimatolog. <laughs>
Klimatologsunuz yani. Peki evli misiniz Zeynep Hanım?
Kesin değil.
Kesin değil diyorsunuz. Peki kaç çocuğunuz var?
Falan.
kırk falan. Oo, gerçekten çok. beş bin liraya veda ediyorsunuz. Buyurun.
Evet, hasta kız ne haber?
Oha oha çekiyor mu? Bir dakika dur düzenleyelim.
Evet, çekiyor. Ne demek istersin?
Ee, ne diyeyim? Yemin et.
Evet.
Çok seviye. Bir şey dediniz mi? Ne dediniz? Merhaba ben İlayda. Muharrem
Tam burada durdurdum abi. Neden durdurduğumu bilmiyorum. Hadi videoya devam ediyoruz.
İnce'ye oyumu vereceğim iki bin yirmi üçte.
Olamazsın.
Ee, oyumu belli etmiyorum arkadaşlar. Size oyumu vermiyorum. Dur gözüktür bize. Adansu gel yanımıza gel.
Adensu'nun alerjisi var kamera alerjisi. <laughs> Abi bir şeyler söyleseniz atacağım hepsini.
Güzel. Bunu atacaksın değil mi? Ne zaman atacağım onu?
Bir editlediğim zaman. Dur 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 Cengiz'e bak.
Siyasi kaşi.
Soramazsınızın ne ya? Soramazsın'ın bu bölümünde İlayda var. Bir de bir pezevenk. <laughs> İlayda bir on ikinci sınıf öğrencisi. Ne haber İlayda? Bize kendini tanıtır mısın?
Ee, merhaba ben İlayda. on sekiz yaşındayım. <laughs> Yarışmaya Antalya'dan katılıyorum. E, dörtlüyüm ama annem akıllı olayım diye beni bir sene geç başlattı.
Peki akıllı olduğunu düşünüyor musun?
Sonuna kadar.
İlayda, gelecek hakkında ne düşünüyorsun? Şu an on ikinci sınıfsın.
İstediğim yeri kazanmak istiyorum. Ee, İstanbul olur, Ankara olur, Eskişehir.
İstanbul'da deprem olacakmış diyorlar.
Ee, olsun.
Olsun.
Nerede varsa ölürüz.
Sen Allah'a inancın mı var?
Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Müslümanım zaten. Allah'a inancım sonsuz.
<laughs> Allah inandırsın. Dershaneden memnun musun?
Hayır.
İsim vermeyeceğiz hiçbir şekilde, unutma.
Tamam. Dersten hiçbir şekilde memnun değilim. Çünkü geçen sene de beni kandırdılar zaten memnun olursunuz falan diye.
Nasıl bir kandırmadır bu?
Dediler ki e, bütün kadro falan değişecekler. Kadro değişti ama iyi bir öğretmenler mi geldi? Hayır.
Hı hı.
Ya eski öğretmenleri, Serhat Hoca'yı, Devran Hoca'yı, Fatih Hoca'yı. Fatih Hoca yok artık.
İsim, iyi ki isim var.
İsim vermek istemiyorum ama yani Bunlar gerçekler değil.
<laughs> Dinozor var. Dinozordan bahsetsene. Evet evet, dinozordan bahset.
Hayır. Dinozorlara inanıyorum.
Hayır ya, <laughs> aşağıdaki dinozor.
Ha, aşağıdaki şirret bir kadın var.
Oğlum isim verme, dinozor diyoruz işte.
Ya isim vermek istemiyorum ama çok şirret.
Yani şöyle diyeyim, ya dershaneden öğretmenlerimi seviyorum zaten ama e, bazı öğretmenlerden memnun değilim çünkü bizi boşladıklarını düşünüyorum.
Hı hı.
Rehberlik ve felsefe anlamında özellikle. yirmi gün sonra sınavını seviyorum. M S Aynen.
M S Ö'ye yaklaştı. Asker olmak istiyor musun?
O isterim.
Kadından asker olur mu peki?
Olur. Senin gibi cinsiyetçileri <laughs>
<laughs> Ben cinsiyetçi değilim. Benim amacım soru sormak.
Olur evet ama zor bir meslek yani, doğrudur. İşte zaten kanıtlandı, erkeğin fiziki gücü kadından daha fazla olur.
Eylül'de eklemek istediğin başka bir şey var mı?
Eklemek istediğim başka bir şey yok. dört yüz yirmi bir sınıfımı çok seviyorum. İyi ki varlar. <laughs> İnşallah beş sene sonra da ayrılmayız.
<laughs> Ay, hepimiz aynı üniversite.
<laughs> Özellikle Uzay'a ölüyorum ölüyorum bitiyorum. İyi ki var.
Teşekkür ederim.
Hepinizi çok seviyorum.
<laughs> Ne, ne haber Fırat?
Teşekkürler.
<laughs> İyi misin?
Kötüyüm.
Neden abi?
Sürekli karnım ağrıyor. Ama böyle kamerayı ağzıma mı sokacaksın?
<laughs> Ay, kamerayı ağzına sokmayayım. Daha ne kadar uzaktan yürümemi istiyorsun?
Ne alakadar etmiyor.
Evet, eve gidiyoruz şu anda. İnanılmaz. <laughs> Bunlar YouTube'a gidecek biliyorsun değil mi?
Bana.
<laughs> Tamam. Evet abi, Antalya'nın güzelliklerinde böyle bir ev var. Bunu da videoyu <laughs> kapatmıyoruz. Şimdi sana birkaç sorum var. Sana hakkında bir memnun musun öğretmenler falan?
Evet, memnunum.
Güzel değil mi sence?
Bence de.
Peki dershanede en çok sevdiğin şey ne?
Ne bileyim.
E, ne bileyim, öğretmenler mi, dersler mi, yoksa orada geçirdiğin vakit mi?
Öğretmenler güzel, dersler güzel, vakit güzel.
Vakit güzel. Arkadaşlarından memnun musun?
Çok.
dört yüz yirmi birdeyiz.
Çok çok.
Çok memnunuz. Peki insanların yaptığı ve senin hoşuna gitmeyen birkaç davranış var mı? Atıyorum Muhammed şunu yaptığı için hoşuma gitmiyor.
Senden pek haz etmiyorum.
<laughs> Ben, benden neden haz etmiyorsun?
Ne bileyim, uyuz oluyorum bazen.
Neden? Benden uyuz oluyormuş ya. Arkadaşa bak. Sen neden uyuz oluyorsun dostum, açıklar mısın?
Ben hiç yokken mesela şu an suratımda bir kamera var.
Evet ama ben çok aktif bir <laughs> öğrenciyim. <laughs> Eğer şu Öztürkler tabelasına dokunursam beş lira veririm.
Vermeyen.
Vereceğim ama dok böyle zıplayıp dokunman lazım. beş lira için bunu yapacak mısın? Gerçekten mi? <laughs>
Yani.
Abi dokundun mu? beş lirayı kazandın abi. Ka- kapatınca vereyim.
Peki.
<laughs> Ben daha action'lı bir şey bekliyordum ya. E Fırat, kardeşine, kardeşinle zaman nasıl geçiriyorsun?
Çek şunu.
<laughs> Kanka şu an seninle röportaj yapıyorum.
İstemiyorum, sonlandırıyorum.
Tamam, o zaman son bir şey cümle söyle kapatayım. Düzgün bir kapanış, abone olsunlar.
Su için.
Su için.
Evet, su için.
Tamam, bana abone olmasınlar mı?
Olsunlar.
Almasınlar, boş ver, kim takar abone?
Ya olsunlar kanka, niye olmasın?
Ya isteyen olur, boş ver. Tamam, bir şöyle bay bay ya. Ay, hepimiz aynı üniversite.
Özellikle Uzay'a ölüyorum ölüyorum bitiyorum.